Mayıs ayında başlayan ve Haziran'da Ağustos ayları arasında en hareketli günlerini geçiren turizm sezonu bitti. Marmaris Eylül ayından itibaren yavaş yavaş boşalmaya başladı. Peki bu yaz Marmaris'te sezon esnaf açısından nasıl geçti? Marmaris Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Şükrü Ayyıldız, 2012 turizm sezonunu değerlendirdi. Her senenin turizm gelirleri açısından bir önceki seneyi arattığını vurgulayan Marmaris Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Şükrü Ayyıldız, turizm sezonu için yatırım yapan ve yapmaya hazırlanan esnafları uyardı.
Her sene sezona girerken veyahut da kışın yatırım yaparlarken önümüzdeki yaz sezonunun iyi geçeceğini hesaplamadan yatırımlarına girişsinler.
2012 turizm sezonu boyunca turizm alanında hizmet veren bir takım meslek kollarının gelir elde ettiğini belirten Ayyıldız, kazanan esnafta kazanmayan esnaf da var dedi. Esnafların bazı konularda eleştirildiğini de dile getiren Marmaris Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Şükrü Ayyıldız bu eleştirilere cevap verdi.
%40'ı ancak Marmaris'teki esnafımızın para kazanmıştır. %60'ının para kazandığı mümkün değildir. Sizler sürekli çarşı içerisinde esnaflarımızla diyalog içerisinde konuşuyorsunuz. Onların fikirlerini, konuşmalarını alıyorsunuz. Esnafımız ne diyor? O esnafımız para kazanmış olsa ben kazanmadım mı diyecek. Ya diyecekler ki bazen de soruyorlar, madem esnaf para kazanmıyor neden açık tutuyor? Bir bankaları dolaşsınlar böyle düşünen insanlar. Bir vergi dairesine gitsinler, acaba bu insanların borcu harcı var mı? Bankadan kredi kefalet kooperatiflerinden ne kadar kredi almışlar?
Marmaris Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Şükrü Ayyıldız, Küçük ve Orta Ölçekli İşletmeleri Geliştirme ve Destekleme İdaresi Başkanlığı tarafından çıkarılan KOSGEB kredilerine Marmaris'ten çok büyük talep geldiğini belirtti.
Şimdi mesela burada esnaf ve sanatkarımıza vergi mükellef olana faydalı olamıyoruz ama eş ve çocukları bu bizim açacağımız kursa katılacakları için orada alacakları eğitimle anne babalarına veyahut da vergi mükellefi olan kardeşine, arkadaşına da katkıda bulunacaklar. Burada 30 bin lira geri ödemesiz kredi veriyoruz. 70 bin lira 2 yıl ödemesiz ve 2 yıl faizsiz 8 ay ödemeli 70 bin lira para veriyoruz.
Türkiye ekonomisinin sıkıntılı dönemlerden geçtiğini vurgulayan Ayyıldız, bu gibi durumlarda bu tür yardımlarla esnafa destek olunması gerektiğinin altını çizdi.
Bunun gibi bir iki defa daha bu ekonominin zor zamanlarında esnaf ve sanatkarımıza can suyu verilmesi lazım. Bu can suyunun verilebilmesi için de devletimizin mutlaka bizim söylemlerimizden bir şeyler çıkararak esnaf ve sanatkarımıza katkıda bulunmaları ve onlara kucak açmaları gerekiyor. Ben o nedenle Tüm yetkililere, devletimize, hükümetimize, siyasi partilerin tümüne, muhalefetiyle iktidarıyla esnaf ve sanatkarıma sarılmalarını, esnaf ve sanatkarıma vergi mükellefi olmayıp da yeni kursa gireceklere çıkardıkları bu 30 bin lira geri ödemesiz 70 bin lira faizsiz paraların aynısını mevcut esnaf ve sanatkarıma da verilmesini talep ediyorum.
Ekonominin devamı ve istihdamın artması için esnafın önemli görevler üstlendiğini kaydeden Ayyıldız, bankalarla daha önceden sorun yaşayan ve kredi alamayan esnafın önünün de açılması gerektiğini vurguladı ve mutlaka sicil affı çıkarılmalıdır dedi. Ayyıldız hükümet yetkililerine, siyasi partilere seslenerek esnafa destek olması konusunda yardım istedi.
Kırmızı çizgiyi yiyen esnafım benim ne kooperatiften ne bankalardan kredi alamıyor. Kredi alamadığı zaman da evini, arsasını satıyor. Tefecilere para veriyorlar. Çünkü bankadan alamayınca nereye gidecek esnaf ve sanatkar? Tefeciye gidiyor. Lütfen tefecilere gitmeyin. İş yerinizi kapatın ama tefecilere gitmeyin. Yazıktır, günahtır. Eviniz, ocağınız dağılır. Yetkililerin ben özellikle duymasını istiyorum. Sizler de esnafımız para kazanırsa sizler de para kazanıyorsunuz. Esnafımız para kazanırsa bizler de para kazanıyor. Esnafımız para kazanırsa devletimiz para kazanıyor. Çünkü esnaf para kazanacak ki devletine vergisini ödeyecek. Devlet de memuruna aylığını ödeyecek. Yollar yapacak, su yapacak. Onun için el ele verip bunu başarıyla atlatmamız gerekiyor.